Bil ki aziz kardeş, la havle ve la kuvvete illa billah. Havl ve kuvvet Allah'a aittir. Güç ve kuvvet yalnız Allah'a aittir. Cümle-i mukaddesesi, mukaddes cümlesi insanın zerre vaziyetinden, insanın o küçük vaziyetten insanı mümin, mümin insan suretine gelinceye kadar camidiyet, cansızlık, nebatiyet, bitkisel, hayvaniyet, insaniyet gibi geçirdiği etvar ve ahvaline nazırdır. Şu menzillerde insanın letaifi, latifeleri pek çok elem ve emellere maruzdur. Maaza havl ve kuvvetin müteallikleri zikredilmeyerek mutlak bırakılmıştır. Binaenaleyh bu cümle teselli bahş olup şumulü dahilinde olan makamlara göre tefsir edilir. Mesela la havle anil ademi ve la kuvvete alel vücudi illa billah. Adem'den çıkıp vücuda gelmek. 2. Zevale gitmeyip bekada kalmak. 3. Mazarratı def, menfaati celp. 4. Musibetten uzak olup matluba nail olmak. 5. Measiye düşmemek, ibadete devam etmek. Günahlara düşmemek, ibadete devam etmek. 6. Azaba maruz kalmamak, nimete mazhar olmak. 7. Zulmete düşmemek, nur ile tenevvür etmek. Ve hakeza her bir makamda insanın latifelerine göre takkit ve tefsir edilebilir.